Ki ben bu elemanım arkadaşlar.
Colonel Davis sure can get nice big talk, remind me of when Coach Johnson.
Emredersiniz komutanım. Belki de adam bize küfür ediyor orospu çocuğu. Hey. Oğlum ateş etme etme. Mede kızı bana niye? Komutanım ailemi özledim. Aha bak. Arr. Oğlum bizim teknede. Aa aa. Aa.
Hay anasını satayım ya.
Sen vuramaz. Sen affetsen ben affetmem. Tanrım zalim olanları. Sen affetsen.
Ay maşallah.
Ablacım ablacım ablacım. Şu Sabiye bir para atalım.
Amına koyayım şu lafı söyle ya.
Denizim işler nasıl? Vallahi sen iş yapmıyorsun amına. Post makinesi almış orospu çocuğu kredi kartıyla çalışıyor. Ben bende değilim bugün. Bir liranızı alırım. Çocuğumun önünde beni vuruyor. Ay dostlar yetişin. Ay ne oluyor be? Ha, vallahi az kaldı bomba götüme girsin. Koş. Eğil. Ah! Ah! Herhalde ki öleceğim valla. otuz metre kaldı da ben gidemem daha fazla. Ne hepsi? Abi git önde var düşman var yok hele bir git kontrol etsen. Değme bana değme. Evet geldim geldim sayılır, ben ölmezsem iyi olur. Eğil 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 eğil. Amına ve usursalar ölüyorum usursalar. O
After we breach, keep pushing towards the bunker.
Oo bomba atacağız herhalde.
We're almost there.
Michael götten nefes alıyor arkadaşlar duyduğunuz üzere. Hadi a, yolla. Bu ne la? Ha, bununla kontrol ediyoruz. Tamam anladım. Left most.
Fire in the hole!
Vallahi yolladık. Bomba. Bombayı bıraktık. Koş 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 koş. Asker ya şimdi ölürsün ya da iki üç dakika sonra ölürsün. Haydi. Aa! Aa! Vurdu. Vurdu beni öldürdü. Ben bunu öldürmem lazımdı ya. Sakinliğini koru. Her zaman sakinliğini koru. Hepimiz öleceğiz ama sakin olmakta fayda var. Böyle taklidi yapsak işe yarar mı ya? Yarak yarar. Bir bomba yanımıza düşse gerçekte ölürüz. İleri git ileri. Ben burada arkanı kollayacağım, ileri git. Aha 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 mıda kızı bana ne? Bomba attım. Gene yanlışlıkla bir bomba attım ama bu sefer onlara attık. Şehit düştü. Yok düşmemiş. Uhu! Babanız geldi babanız. Bu gene burada ölmüş biri. Allah'ım benim karım burada olmamış olsun ya Rabbi. Yok bak hele. Benim karım nerede? Orospunun çocuğu. Bak buradaysa bu barı başınıza yıkarım ha. Çık. Nerede la? Bu da değil. Orospunun çocuğu sen burada mı işe girdin? Ya bak ananı s**.
Hey hey. Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Çocuk var dileniyor. Karı dedi işe gideceğim, amına kodum pavyonda dans etmeye gitmiş. Yakarım. Burayı yakarım amına koyarım hepinizi. Vurulmuyor mu bunlar? Öldürürüm lan. Oğlum ben kar... La karı. Gelsene eve. Nasıl kıvırtıyor amına koyayım ya? Ben ne yapacağım ya bu? Yeminime yakarım burayı. Allah senin belanı versin senin. Ya sen demiyor musun benim çocuğum var. Benim eşim kaliteli tanınmış bir esnaftır. Ben nasıl bunu yaparım kendine demiyor musun? Hayli oynuyor. Kerim ben bunu şimdi ya, bana sandalye verin bunu kafa. Ya!
Bağırma lan milletin içinde.